Çalışan mı bu? Yok, çalışan değil, adam normal. Vatandaş burada.
Ben rahmetli daha önceden biliyorum. otuz yıllık benim müşteri. Ben halıcıyım zaten burada. Geldi oturduk. Bana geçmiş olsun falan dedi. Ondan sonra ben çektim camiye gittim. Ondan sonra geldim yine tekrardan orada resim falan çekiyordum. Baktım bir kalabalık falan. Geri tekrardan ben de bu tarafa, bir de damadı var. Damadı çağırdı beni. Damadı kayınbabam öldü diye. Ondan sonra kepçe vurduğunu söylediler. Yok, depremzede değil. Burada akrabası olduğunu söyledi. Ebru apartmanında. Maraş'ta, Maraş'ta orman dairesinde oturuyor. Daha önceden beri biliyorum zaten ben bunu. Dün yine gördüm ben çünkü dün yine gelmişti. beş dakika olmadı ya. beş on dakika arasında gitti.